Meclis gündeminde değerlendirmek üzere bilgilerinizi rica ederim. Gökhan Çiçek, Afyonkarahisar Valisi. 493 parsel numaralı 2447.1 metrekare yüz ölçümü taşınmaz anokul olarak kullanmak amacıyla
5 komisyona 4. gündem maddemiz oy birliği alınmıştır. Son 5. gündem maddemiz oldu.
İl Genel Meclisi Başkanlarına Afyonkarahisar İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün bilgi yazısı ile
Merkezindeki esnaflarımızın bulunduğu bir adada maalesef bir yangın meydana gelmiştir. Bütün Bolvadinli hemşerilerime geçmiş olsun dileklerimi iletirken, esnaf kardeşlerimizin bu pandemi sürecindeki mağduriyetleri de göz önüne alınarak maruz kaldıkları bu felaketten bir an önce kurtulmalarını temenni ediyorum. Devletimizin ve yerel yönetimlerin de bu konuda esnaflarımıza destek olacağını umuyorum. Tekrar bütün Bolvadin hemşerilerime geçmiş olsun diyorum.
Şimdiki bu üzücü yangın hadisesi nedeniyle gerçekten esnafımız sıkıntı çekti. Devletimizin de inşallah tüm imkanları valimiz, belediye başkanlarımız nezdinde, ilgili kurumlar nezdinde bu esnafın yanında olacağı açıklandı. Teşekkür ediyoruz. Abdülkadir Emreoğlu abimizin de hemen dükkana, iki dükkan kala, hatta 2-3 metre kala yanında durdu, değil mi? Kendisi de burada izah etsin. Evet, buyurun.
Sayın Başkanım, kıymetli arkadaşlarım, Ahmet Bey'in güzel temennisi ve duygusunu canı gönülden şükranla kabul ediyor. Kendisine teşekkürlerimi arz ediyorum. Yalnız bir konuyu belirtmek isterim. Burada o gün felaket anında devletimiz tüm kurumlarıyla, valisiyle, vekilleriyle, çevre belediye başkanlarıyla, belediye başkanımızla, afatıyla, çevreden gelen Çevre Şehircilik Bakanlığımızla, bütün birimleriyle hepsi Bolvadin'imizde, o felaket anımızda yanımızdalardı kendileri. Devletimize şükranlarımızı arz ediyoruz. Hepsinden Allah razı olsun diyorum. Şu anda yapılacak olan hızlı bir şekilde, ivedi bir şekilde oranın bir an evvel yapılaşmasının başlatılması ve esnaflarımızın mağduriyetinin giderilmesi. Diyeceklerim bundan ibaret. Allah bir daha yaşatmasın, kimseye göstermesin. Çok o an çok kötü bir andı. Hakikaten çok kötü bir andı. Gelmiş geçmiş olsun diyorum Bolvadin'imize. Sizlere de şükranlarımı arz ediyorum. Teşekkür ediyorum. Saygılar Sayın Başkanım.